Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Ben bu şanslı çarkı açmıştım ama kapı çaldı. O yüzden o videoyu silmek zorunda kaldım. Ama şimdi merak etmeyin, size bir teklif satın alacağım ama önce bir karakterlerimize bir bakalım. En iyi karakterim şu seçtiğim panda destansı. Başka da bir karakterim yok. Yani neyse, ama bugün sizi paketsiz bırakmayacağım. Yani çarksız bırakmayacağım. Gördüğünüz üzere benim 320 tane taşım var. Bugün bir tane paket açacağız ama hangi paket açacağımızı ben de bilmiyorum. Rastgele bir tane paket açarız işte arkadaşlar. Şimdi bakın, tam HD ekran çekiyorum şu an. Evet. 99 elmasa bir tane. 3 tane çark açıyorum sizin için. Efsanevi ver. Efsanevi yok mu bunda? Mitik diye bir şey var. Bu çıktı sıradan. İşimize yaramaz. Hadi güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Hadi mitik ver. Ne mitik mi ne o enderlik bilmiyorum. Neyse, mitik verir herhalde. Hadi hadi, ne olur bundan mitik ver. Ne olur bundan ver. Hadi. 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 Aa, vallahi mitik. Vallahi mitik. Yes. Hadi, hadi. Ya. Arkadaşlar, destansı geldi ya. Mitik diye bir enderlik varmış. Destansı çıktı. Şu çıktı bakın destansı. Neyse, iki tane destansımız olmuş oldu. Hesabımızı geliştiriyoruz. Bu çıktı. Neyse, şimdi oyunumuza geçelim. Bu benim ikinci kanalım. Artık büyük ihtimalle birinci kanaldaki izlenmelerimiz iyice bir düştü. Neden bilmiyorum. O telefonda hafızam çok yok. Acaba ondan mı kaynaklı? Ben de neden kaynaklı bilmiyorum ama bu kanala attığım videolar fazla izleniyor. O yüzden büyük ihtimalle yavaş yavaş bu kanala geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi buz oyunu en sevdiğim. Bak, tek beni zıplattı. Neyse, koş. Koş. Şunlar zıplattı, ben zıplamadım. Ha, koş. Koş. Şuradan geç. Bu benim en sevdiğim harita. Ciddi diyorum. Hele bakın şimdi şurası var ya. Stumble Guys'taki en sevdiğim yer. Şöyle geçelim. Koş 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 koş. Şurayı zıpla. Şurayı da zıpla. Aa, düştüm lan. Düşmeyeydim iyi de. Neyse. Şimdi bak, şuradan zıplıyoruz. Sakin. En sevdiğim yer işte. Kayak yeri. Çok güzel kayıyoruz. Bakın şimdi izleyin. Hop. Bak, şu denk gelemedi herhalde. Aha, şu var. Üçüncü olduk. İlk tur üçüncüyüz. 43 saniyede bitirdik. Şimdi bu kız da geçti. Yani kız mı oğlan mı bilmiyorum. Bu da geçti. Şimdi şu. Bence bu geçemeyecek. Şöyle atlayalım. Evet dedi. Atladı ama geçemedi. Daha fazla Stumble Guys'a böyle elmas harcamamı istiyorsanız, ya ben biriktiriyorum yani Stumble Guys'ta elmaslarımı. Biriktirip biriktirip açıyorum. Buğra'yla ya da Mustafa'yla cezalı kutu açılımı gelebilirdi ama ben böyle oynamayı daha çok seviyorum. Bu kanalıma da Stumble Guys'ın devamını 10 like'da atacağım. Fazla like gelirse 10 like'da devamı gelir.
Aa bak, bu oyunu çok seviyorum. Bu oyun bana birinci kanalımda da çıktı, ana kanalımda. İstiyorsanız gidin izleyin. Daha ana kanalıma bıraktım diye bir şey demedim. Zaten bırakmayacağım da. Atıyorum mesela bu şimdi Faho Baba 2 ya. O Faho Baba 2 olacak. Bu Faho Baba 1 olacak arkadaşlar. Yani anladınız mı? Birinciyiz. Bu arada birinciyiz. İyi gidiyoruz. Şunların hepsini toplayalım. Birinciliği kaybetmeyelim. Şöyle güzel güzel şuralardan geçelim. Geç geç geç. Bak hemen ben aldım ya, arkasından bir tane daha çıkıyor. O kadar fazla altın çıkıyor oyunda. Şunları topla. Kardeşim benim yolumdan çekilin. Allah, tutturamadım. Neyse. Koş koş koş. Aha, tutturamadılar. Bana ateş etti birisi ama tutturamadı. Şöyle geçelim. Şunu alalım hele. Şunu da al. Of, biri beni kötü patlattı. Neyse şimdi ben de birini patlatacağım. Hayır, düştüm. Ya. Oha, ne oluyor oğlum? Ne diyor oğlum? Şimdi şu adama bir ateş etsek. Tutturamıyorum. Hayır, o beni tutturdu. Neyse şimdi ben onu tutturacağım. Gel lan. Lan oğlum, ben niye nişan alamıyorum? Tam düştü, o düştü. Yok, düşmedi. Ya tutturamadım be. Defol git lan. Dediğim gibi ana kanalımı kapatmadım. Kapatmayacağım da. İzlenmeler böyle düşük olmaya devam ederse, yani bu kanalda izlenmelerimiz artıp o kanalda düşmeye devam ederse, bir de bu kanalda 52 aboneye geçersek bu kanalı birinci kanalım yapacağım. O Faho Baba 2 olacak. Bu Faho Baba olacak. Anladınız mı şimdi olayı yani? Bu kısaca şunu geri al. İkinciliğe düştük bu arada ben bu olayları anlatırken. Niye aşağı atladım? <laughs> Neyse. Devam ediyoruz. Ya ben buradan atlayamıyorum ki acı ya. Aha, uçtuk. Şimdi şuraya geldik. 43 altında. Aa, 4 saniye. 3 saniye. İlk defa ortaya geldik bu oyunda da. Tam kazandık. Ben istesem ben de ortaya gelirim ama ortaya gelip de boş yere uğraşmaya gerek yok. Arkadaşlar eskiden 32 kişi oluyordu. 32'den 16'ya düşüyordu. 16'dan da 8'e düşüyordu. 8'den de şampiyonu belirliyorlardı. Güzel oluyordu ama artık niyeyse 24 kişi var. Sonra 12'ye düşüyor. Bilmiyorum yani, azalttılar bayağı sayıyı niyeyse. Aa, bu bize ilk defa çıkıyor arkadaşlar. Zaten bu kanalda hepsi ilk defa çıkıyor da ana kanalıma gidip izleyebilirsiniz Faho Baba'ya. Faho Baba'ya. Orada vardı zaten bunlar şimdi. Şuradan şöyle gelelim. Düşme yazıyor şurada.
Hı. Bu arada mesela arkadaşlar büyük ihtimalle artık Stumble Guys hem o kanalıma eğer 20 like geçerse o kanalıma gelecek. Hem bu kanalıma gelecek hem o kanalıma. Call of Duty bu kanalıma yavaştan 30 aboneye doğru ilerliyoruz bu kanalda da. 30 abone olduğumuzda söz Call of Duty gelecek arkadaşlar. Söz veriyorum. Hatta yok arkadaşlar, 30 abone olduğumuzda Hello Neighbor gelecek. Bu kanala da. Hello Neighbor bu kanala da gelecek. Haberiniz olsun. Çünkü öbür kanalda cidden izlenmelerimiz bayağı bir düştü derken kazanıyoruz bu arada. Bu kanalda direkt şampiyonluk geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi şu adam bekleyelim. Şu adamı bekleyelim. Düş artık. Bakın ben varilin üstünden falan zıplayayım da uyuz olsun. Hadi ne olur düş artık. Biz düşmeyeceğiz. Ben düşmem İnşallah. Düş artık. Şunun yanına gidelim gıcıklığına. Bak ittirmeye çalışıyor. İttirme. Düş artık. Düş artık. Kanka düş artık. Bir düşmedin ya. Düşsene. Aa düştü. Yes, kazandık arkadaşlar. Düştü sonunda yani biz de kazandık. Evet. Aha. Stumble Pass'ten bir şey birikmiş. Alalım mı? Durun alayım mı? Alayım mı? Al. Bence dur. Bir oyun daha atalım da öyle alayım arkadaşlar. Bence yani. Sizce alalım mı? Neyse. Bu kanalıma başka hangi seri gelsin? Mesela Mortal Kombat'ı normalde ana kanalıma atacaktım 50 abonede ama artık gerçekten izlenmelerimiz bir düştü. Şu an bütün videolarımın yüzü izlenmenin üstüne çıkmasını bekliyorum. Like veya abone cidden bekleyin. Yani like ve abone olursanız sevinirim de yani izlenmelerimizin artmasını bekleyeceğim. Artmazsa gelmeyecek o kanalıma Mortal Kombat. Bu kanalıma 30 abonede Mortal Kombat gelebilir. Mortal Kombat serisine bunda başlayalım. Hello Neighbor bu kanalıma gelir mi bilmiyorum. Belki gelir. Kesin bir bilgi vermeyeyim. Ama size söz Mustafa ile 2026 Minecraft Buğra da olacak. Bu kanalıma gelecek. Bu kanalıma gelecek. 2026 Minecraft'ta başlayacağız. 30 abonede 2026 Minecraft'ta başlayacağız. Mortal Kombat'ı da bu kanalıma yarın atarız herhalde Mustafa ile. Evet şimdi. Aa o kamera kalitesini niye öyle kötü çektim ben? Şöyle çekmişim yanlışlıkla haberim olmadan. Neyse şöyle çekelim. Evet. Az önceki çıkan oyun şimdi bir daha çıktı. Az önce finalde çıkan oyun şimdi ilk turdan çıktı. Bir garip oldu neyse.
Evet arkadaşlar. Buğra'ya abone olun. Mustafa'ya da abone olun. Mehmet'e de abone olun. Yani hepimize abone olun. Aa bak ben bunu seviyorum ya. Bunu da çok seviyorum. Şuradan geçsek bir. Bir dakika bir dakika bir gerilelim. Şuradan şöyle koş zıpla. Evet. Bir tane daha aynısını yapayım. Koş zıpla. Her türlü geçiyoruz zaten. Şuradan şöyle zaten atıyor direkt. Şuradan yine koş zıpla. Tamam. Burayı seviyoruz. Şuradan şöyle şöyle. Panik yaptım. Niye öyle oldu? Arkadaşlar ya kamera kalitesi çok sarktı. Kusura bakmayın. Neyse dikkatim dağıldı. Neyse. Şuradan atla, şuradan da atla, şuradan da atla, şuradan da atla. Buradan geç. Şuradan şöyle böyle. Evet. Buradan panik yapmayacağım. Oradan geçmeyeceğim. Çünkü oradan geçersem şey oluyor. Çekiç vuruyor. Bu arada hastayım, geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Şimdi şuradan da atladık. Şurayı da atladık ve bekleyelim bakalım kimler geliyor. 6'da bir ikinciydik normalde. Neyse şu geçsin. Şu da geçsin. Şu da geçsin. Tamam artık geçelim yoksa biz geçemeyeceğiz. 1 dakika 19 saniyede bitirdik ama normalde daha erken bitirmiştik. Rekor falan kırıyorduk ama olmadı. Aga be şu adam kaldı. Biz yine final turundayız arkadaşlar. 2'de 2 gelir mi acaba bu kanala? 2'de 2 gelir mi sizce? Mesela şimdi arkadaşlar aynı vakitte iki kanalıma da iki tane video, birer tane video attım. Biri Buğra'yla kostüm yorumlama bu kanalımda. Öbür kanalıma da Stumble Guys attım. Biri 70 görüntüleme alıyor bu kanalımda. Daha 13-19 saat mi ne olmuş? Biri 70 görüntüleme alıyor. Öbürü 30 görüntüleme alıyor. Yarısı bile değil yani. Neyse bu oyunu çok seviyorum. Cam köprü. Ben hepsini biliyorum bunların. Bakın yavaş yavaş sakin sakin şuralardan böyle ilerliyoruz. Ben hepsini biliyorum. Şuradan şöyle atlayalım. Şurayı da atlayalım. Tamam sen git kardeşim hadi yallah. Ama bir kişi alabiliyor sadece, onu unuttum. Çok dikkatlice geçersek. Evet. Şöyle şu tarafa geçsek. Bitişe varış diyor. Hedef bitişe varış. Şuradan atladık. Hayır düştüm düştüm düştüm. Bilmiyordum. Niye öyle oldu? Bas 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 bas. Koş koş koş. Kazandık ya biz bunu, inşallah kazanırız. Hadi bismillah. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Şuradan ne yapsam ne yapsam. Aa, hadi yes yes ya hayır hayır. Şampiyonluk gitti arkadaşlar ya. <laughs> Ya delireceğim ya.
Gördünüz mü? Son saniye şu Orang Tiger kazandı. Orang Tiger kazandı. Neyse bakalım. Böyle kutu açmaya falan devam etmemi istiyorsanız. Bu arada bir dakika, Stumble Pass'te bir şey gelmiş. Onu bir alalım. Bir dakika, kaç kupamız var? 1669'da şampiyonluğumuz var. Bunları arttıracağım. Hesabımı artık açtım. Stumble Guys. Devamının gelmesini istiyorsanız bu kanala 10 like benim için ilk seri, ilk bölümde yeterli olacaktır. İzlenmemiz de 70'i geçtiği anda geleceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Görüşürüz, mutlu kalın. Görüşürüz. Bay bay, mutlu kalın.